Allah maşallah. Allah Allah. Görsene bak. Ondan sonra Mehmet'e bakın. Mehmet Emin'e bakın. Mehmet Emin saklanıyor. Anama bakın.
Baba, niye yağıyor? Dondum.
Görek seni gidene. Hay Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Duydunuz mu? Kuş bende diyor.
Baba, bir şey olmaz.
Yok oğlum. Ay maşallah maşallah.
Bir şey olmaz.
Yok oğlum, yok olmaz. Evet. Bizim aşağı hayata bakın.